Karbonhidrat yediğimizde, yani tatlılar, şekerler ve tahılları yediğimizde kan şekerimiz yükselir. Kan şekerini düşüren insülinden başka hiçbir şey yoktur. Gluten gerçekten zihinsel hasar yaratıyor. Bunun ilk başlangıcı beyin sislenmesi, brain fog denilen durum. İnsanlarda gerçekten ciddi bir beyin sislenmesi oluyor ve insanların algıları bozuluyor. Sanki dünyayı bir tülün arkasından görüyormuşsunuz gibi. Diyabet başlıyor, kanser artıyor. Bütün bunlar normal mi? Hepsine normal deyip geçebilir miyiz? Biz bunların hepsinin doğal olduğundan bahsedebilir miyiz? Değil. Kafanızı değiştirin, kendinizi çaresiz hissetmeyin, sorgulayın. Ben Doktor Ümit Aktaş, yirmi sekiz seneyi bitirdim meslekte. Tamamlayıcı tıp alanında fitoterapi, akupunktur, ozon terapi ve beslenme alanında çalışıyorum. Hastaya düşen ilk görev sorgulamak olmalı. Ama hasta sorgulamıyor. Niye sorgulamıyor? Çünkü hastalara böyle öğretiliyor. Yani doğanın gereği, sen diyabet oldun, yapacak bir şey yok. Alerjilerim var, tansiyonum var, yapacak bir şey yok. Oysa öyle değil. Bunu nasıl anlıyoruz? Hastalıkların artış hızına baktığımızda anlıyoruz. E şimdi hastalıklar böyle artarken, nüfus hızıyla orantılı olmayan bir şekilde çok daha yüksek oranda artarken biz bunların hepsinin doğal olduğundan bahsedebilir miyiz? Değil. İşte son elli altmış yılın hikayesi çölyak hastalığı. Yoktu yüzyıllarca. Ne zaman buğdayın genetiğine müdahale ettik, çölyak başladı. Yetmedi, bütün tarımı hibrit tohuma geçirdik. İşte hastalıkların altında yatan ana sebep başladı. Çünkü her insan günde üç öğün besleniyor. Siz laboratuvarda üretilmiş bir tohumdan ürettiğiniz domatesi, biberi, patlıcanı yediriyorsunuz insanlara. Ama bu ürünlerin insan sağlığına ne yaptığına dair bir tek bilimsel çalışma dahi yok. E ne oluyor insanlara? Kısır oluyorlar. Hashimoto oluyor, romatizma başlıyor, ankilozan spondilit başlıyor, diyabet başlıyor, kanser artıyor. Bütün bunlar normal mi? Hepsine normal deyip geçebilir miyiz? Tabii ki normal değil. Peki ben birey olarak ne yapacağım? Önce kendimi çaresiz etmekten vazgeçeceğim. Hiçbirimiz çaresiz değiliz. Yapacağımız çok şey var. Çevre kirliliğine rağmen, bu kadar tarımsal ilaç maruziyetine rağmen, hibrit tohumlarına rağmen, her şeye rağmen yapacağımız çok şey var. Ne yapabilirim? En önce mutfağıma sahip çıkabilirim. Kendim üretebiliyorsam, toprağım varsa üretmeye geçebilirim. Hiçbir şey yapamadım mı? Mutfağımdaki işlenmiş gıdaları temizlerim. Cipsleri temizlerim. Hazır gıdalardan kurtulurum. Dışarıdan yemek söylemekten vazgeçerim. Evde yemek yapmaya başlarım. Yoğurt mayalarım. Bir tek yoğurt mayalamak bile insanın hayatında inanılmaz büyük değişiklikler yaratır. E turşu kurarım. Yemediğim çürümeye kalmış meyveleri doğrarım, sirke kurarım gibi bir sürü şey aslında yapabilirim. Ya hocam Allah aşkına şimdi yani ne alakası var? Ben şimdi tansiyondan, diyabetten turşuyla mı korunacağım? Evet, turşuyla korunacaksınız. O iyileştirmeyen ilaçları almaya razısınız da turşu kurmaya mı burun kıvırıyorsunuz Allah aşkına? Tabii ki hayatınızı düzenlemek için yapacağınız çok şey var ama her şeyden önce işe zihniyeti değiştirmekle başlayın. Kafanızı değiştirin, kendinizi çaresiz hissetmeyin, sorgulayın. Her zaman ilaçsız yaşayacağız diye bir şey söz konusu değil. Kimi zaman gerçekten ilaç kullanmamız gerekebilir. Hastanın iyiliği için ilaç kullanacaksak tabii ki kullanacağız. Bu ilaçları toptan reddetmek anlamına gelmiyor. Ama eğer ben ilaçsız yaşayabiliyorsam sağlıklı olarak niye ilaç kullanmak zorunda kalayım ki? Tam şifa olmalı. Tam şifa olmadı. Modern tıp böyle yapıyor zaten.
Neyin var? Başım ağrıyor, al ağrı kesici. Neyin var? Burnum tıkalı, al sana burun spreyi. Neyin var? Tansiyonum yüksek, al tansiyon düşürücü. Neyin var? Şekerim yükselmeye başladı, al sana şeker. Ama bunlar beni iyileştirmiyor. Ben yine hastayım ve hastalıklarım ilerlemeye devam ediyor. O beni ilgilendirmez diyor. Kitap böyle yazıyor. Ben sana ilacını verdim. Ömür boyu kullanacaksın bunları. Kendi vücudunuzu dinlemek gerek. Ne yediğim zaman beni rahatsız ediyor? Çok önemli bir bilgi. Ne yaptığım zaman huzursuz oluyorum? Ben dün akşam ne yaptım ki bu sabah çok kötü uyandım gibi vücudu dinlemek önemlidir. İnsan kendi iç gözünü açmalı. Tüm karbonhidratlar insan için zararlıdır. Karbonhidrat yediğimizde, yani tatlılar, şekerler ve tahılları yediğimizde kan şekerimiz yükselir. Kan şekerini düşüren insülinden başka hiçbir şey yoktur. Oysa benim kan şekerim düşer mi? Düşer. Nasıl düşer? Ben hep yağla, proteinle beslenirsem bunların glisemik indeksi sıfırdır. Düşme ihtimali var. Başka? E, glutenden uzak durun, tahıldan uzak durun. İmkanınız varsa dedelerinizin bahçeleri gibi, bağ evleri gibi kendinize küçük bir bahçe yapın. Çok büyük bir yere ihtiyacınız yok. Ekin biçin. Hatta imkanınız varsa apartman dairelerinde kutu gibi yaşamayın. Mümkünse gidin böyle yerlerde yaşayın. Büyük şehirlerde yaşamak zorunda değiliz artık hiçbirimiz. Artık bu dünyanın sonu geldi. Geçirdiğimiz deprem felaketinde de gördük. Bu dev gibi apartmanlar ölümcül olmaktan başka bir işe yaramıyor. Kocaman mezarlar yapıyorlar bize. Başka bir şey değil. Kendinizi çaresiz hissetmeyin. Her zaman çözüm bulmaya çalışın ve etrafınızda sizin gibi olanlarla birlik olun. Birbirinize sahip çıkın. Tek başınıza bir bahçe alamıyor musunuz? Beş arkadaş bir araya gelin. Beş arkadaş paralarınızı birleştirin, gücünüzü, emeğinizi birleştirin ve gidin bir dönüm yer alın imar geçmeyecek yerden. Bunu yapmak mümkün. Bu hibrit tohum belasını getirdiler başımıza. İlk meyveyle başladılar. Şu anda tüm tarım hibrit tohumla yapılıyor. elli yıl öncesine göre meyvelerin içeriğindeki vitamin mineral oranı yüzde yetmiş azalmış ama şeker oranı iki kat artmış. Biz yediğimizde vitamin mineral alamıyoruz. Aynı şey hayvansal ürünlerde geçerli. Annemin tavukları dışarıda otluyordu. Akrep yakalıyordu, çiyan yakalıyordu. Güneşin altındaydı bütün gün. Bol D vitamini oluşuyordu. Ot yiyordu dışarıda, omega üç alıyordu ve ben bir yumurta yediğimde yumurtanın sarısında bile D vitamini, omega üç alıyordum. Hayvan merada yayılıyordu, sütü sağlıyordu, tereyağı yapılıyordu. Ben tereyağının içinde bile omega üç alıyordum. Şimdi o şansımız kalmadı. Bunların hepsi kapalı besi yerlerinde G D O'lu yemle besleniyor. Fıtratlarına aykırı bir hayat sürüyorlar ve bize de maalesef içinde omega üç olmayan, D vitamini olmayan ürünler veriyorlar. Yetmedi, bir de tarım ilaçları girdi hayatımıza. Özellikle ayrık otu ilacı olan glifozat bir şelasyon ajanı, topraktaki mineralleri de bağlıyor. Bizim vücudumuza girdiğinde bizim vücudumuzdaki mineralleri de bağlıyor. Herkeste bir magnezyum eksikliği. Şimdi bütün bunları bir araya koyduğumuzda gıdalarla alamıyoruz. Bir de üzerine olanı da kaybetmemize sebep olan bir sürü ek faktör geldi. Mecburen biz takviye almak zorunda kalıyoruz. Ne takviye alacağız? Bir kere sağlıklı da olsanız hasta da olsanız hiç fark etmez. Omega üç almamız şart. Omega üç bizim vücudumuzda üretilmeyen fakat sağlığımız için elzem olan, şart olan bir yağ. Beynimizin neredeyse yüzde kırkı omega üçten oluşur. Kalp damar sağlığımız için omega üç gerekir. Bebeklerin beyin gelişimi için omega üç gerekir. Kas sağlığı için omega üç gerekir. Aslında omega üç olmadan ne kemikleriniz sağlam kalır ne beyniniz doğru düzgün çalışır. E alamıyoruz omega üç.
Ne yapacağız? Mecburen omega üç takviyesi alacağız. Bunun ideali kril yağı almaktır. Ama kril yağı dünya üzerinde çok az hasat edilen bir yağ olduğu için maalesef pahalı bir yağdır. Alabiliyorsanız kril yağı alın, alamıyorsanız kaliteli bir omega üç takviyesini mutlaka alın. D vitamini tüm toplumda eksik. Mecbur kalıyoruz takviye vermeye. Son on yıl içinde özellikle D vitamini takviye almadan yüksek olan hasta herhalde ya hiç görmedim ya iki üç tane gördüm. Bütün hastalarda D vitamini düşük. D vitamini takviyesi almak zorundayız. Magnezyum özellikle son birkaç yılda kullanım, bu tarım ilaçları kullanımının aşırı derecede artmasıyla çok düşmeye başladı. E, magnezyum almak zorundayız. Dünyada üretilen antibiyotiklerin yüzde sekseni hayvan üretiminde kullanılıyor. Hayvanların probiyotikleri ölsün de daha hızlı kilo alsınlar diye. Yediğimiz her hayvansal ürünle antibiyotik kalıntısı alıyoruz, probiyotiklerimizi kaybediyoruz. Probiyotik takviyesi almak zorunda kalıyoruz. Probiyotiğe özel bir şey söyleyeceğim. Sadece takviye almak yeterli değil. Probiyotikleri mutlaka gıda olarak desteklemelisiniz. Yoğurt, ev yoğurdu, ev sirkesi, ev turşusu, evde mayalanmış kefir, kombuça gibi fermente gıdaları düzenli, sürekli ve çeşitli olarak. İşte bugün yoğurt yedim, yarın turşu yedim, diğer gün sirke veya sabah suyumun içine sirke koydum, işte kombuça da var, ikindi vakti içeceğim şeklinde farklı farklı fermente ürünleri günlük hayatınızın içine dağıtarak almanız önemli. İnsanlar hasta olmak istemiyor. İnsanlar sağlıklı yaşamak istiyor. Bir avuç ilaç alıp sonra onun yan etkileriyle kalan avucunu da diğer ilaçlarla doldurup ömür boyu böyle çok sayıda ilaçla yaşamak kimse istemiyor. Aslında gluten insanın vücudundan üç ayda temizleniyor. Ama siz glutensiz yaşadığınız her gün farkı görüyorsunuz. üç hafta boyunca şu gluteni bir kesin. Yani her şeyi yiyin. Etinizi yiyin, sebzenizi yiyin, sakatatınızı yiyin, yağınızı yiyin. Yani oturun kebapçıya, kebabınızı yiyin, yanında gavurdağ salatanızı yiyin. Üzerine tatlı yemeyin, yanında lavaş yemeyin, ekmek yemeyin. Sabah kahvaltıda oturun, kırın tereyağına üç tane yumurta, beş tane yumurta, yanında kavurma peynir, zeytin kahvaltı salatası. Yine istediğiniz kadar yiyin. Yine yanında poğaça, simit, ekmek yemeyin ama. üç haftada kimse ölmez bundan dolayı ekmeksiz kaldım diye. üç hafta sonra vücudunuzda ne değişti? Oturun yazın bakalım ne oluyor sizde. Bunu görmek bedava çünkü bugün hayatımızda olan hibrit tohumların glutenini hiçbirimiz sindiremiyoruz. Her birimizin buna karşı hassasiyeti var ama kimimizin daha az, kimimizin daha fazla hassasiyeti var. Ve insanlar bunun farkında değil. Çünkü her öğün yiyorlar ve gluten yapıştığı için etkisini üç ay devam ettiriyor. Dolayısıyla o gluteni kesmeden kendilerine ne kadar zarar verdiğini fark edemiyorlar insanlar. Kestikleri anda farkına varacaklar. Bugün günümüzde insanların en çok şikayet ettiği problemler zihinsel problemler. Gluten gerçekten zihinsel hasar yaratıyor. Bunun ilk başlangıcı beyin sislenmesi, brain fog denilen durum. İnsanlarda gerçekten ciddi bir beyin sislenmesi oluyor ve insanların algıları bozuluyor. Bunu çok görüyorsunuz. Kendileri de farkına varıyorlar hastalar, söylüyorlar. Sanki dünyayı bir tülün arkasından görüyormuşsunuz gibi. Geç algılıyorum hocam diyor. Öğretmen ders anlatırken takılıyorum diyor. Kendi meramımı anlatırken bir başkasına takılıp kalıyorum diyor. Olay oluyor fark etmiyorum diyor.
Ayağımı boşluğa atıyorum gördüğüm halde diyor. Ama bunun öyle çeşitli spektrumları var ki bu beyin sislenmesinden başlıyor, Alzheimer'a kadar gidiyor. Alzheimer da beslenmeyle alakalı. Alzheimer, demans dediğimiz bunama hastalığının en sık görülen çeşidi. Alzheimer arttı. Peki neden arttı? Genetik değil ki bu. Niye toplumda bu kadar çok Alzheimer var? Sonra e tabii ki sindirim problemleri. Ödem, şişkinlik, kabızlık, gaz şikayeti, ishal, cilt problemleri, egzamalar, ciltte vitiligolar, lupuslar, romatizmal problemler, tiroidle ilgili Hashimoto. Hashimoto bağışıklık sistemi tiroide saldırdığı için meydana gelen bir hastalık. Hashimoto iki bin beşlere kadar hiç denecek kadar az görülürdü. E ne oldu? Bugün toplumun neredeyse yarısı Hashimoto'nun. Neden arttı bu hastalık? Sadece bu bile bizim bir dakika dememiz için yeterli. Ne oluyor? Pandemiden hemen önce internette bir haber okudum. Caminin bir tanesinde sandalyede namaz kılanlar o kadar çok artmış ki imam artık doktor raporu istemeye başlamış. Ve caminin fotoğrafını koymuşlar. Camide gerçekten sıra sıra sandalyeler. Çocukluğumu hatırladım. Babam bizi camiye götürürdü. E, camide hiç sandalyede namaz kılan ihtiyar yoktu. Bir dakika, topluma ne oldu? İnsanlar niye ibadetlerini bile yapamayacak kadar çok eklem problemi yaşıyorlar? Burada bir gariplik yok mu? Niye bu hastalıklar artıyor? Diyabette dünya şampiyonuyuz. Bizden daha hızlı artan ülke yok. E ne yapıyoruz peki bunu engellemek için? Hiçbir şey yapmıyoruz. Diyabet Cemiyeti hala insülinin yüzüncü yılı kutlamaları yapıyor. İyi de hasta sayısı artıyor ve hastalarımız iyileşmiyor. Diyabet iyileşen bir hastalıktır. Niye iyileşmiyor hastalarınız? Benim yapabileceğim bir şey yok diyor. Kitap bunu yazıyor. E kitap Tanrı kelamı mı? Onu da bir doktor yazdı. Onu yine bir doktor değiştirecek. Burada bir hata var demeniz gerekmiyor mu? Hekim her zaman doğru bildiğini konuşmalıdır. Bu bizim ilmimizin zekatıdır. Boynumuzun borcudur. Eğer biz doğru bildiğimizi konuşmazsak toplum sağlığı örselenir ve biz doğru bildiğimizi konuşmayıp susarsak binlerce insanın ölümüne sebep olabiliriz. En çok hekimlerin konuşması gerek. Çünkü biz siyaset yapmıyoruz, biz politika yapmıyoruz. Biz insan sağlığı ile ilgili, toplum sağlığı ile ilgili konuşuyoruz ve gördüğümüz yanlışları ikaz etmezsek bu vebal bizimle birlikte gider.